Katar Prensi Abdülaziz bin Halife Al Sani'nin eski eşi Casia Gallanio, İspanya'nın Marbella kentinde ölü bir şekilde bulundu. Gallanio'nun daha önce yaptığı, eski eşim çocuklarımı taciz ediyordu, şeklindeki açıklamadan sonra ölmesi şüphe uyandırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Katar Emiri'nin amcası Abdülaziz bin Halife Al Sani'nin eski eşi Casia Gallanio, geçtiğimiz gün İspanya'da ölü olarak bulundu. 2004 yılında tanışan ve 3 çocuk sahibi olduktan sonra sancılı bir boşanma süreci yaşayan Polonya asıllı Gallanio'nun ölüm sebebinin aşırı doz uyuşturucu olduğu açıklandı. Gallanio'nun, eski kocam çocuklarımıza uygunsuz dokunuyordu, iddiasından sonra ölmesi gözlerin milyarder Katar prensine çevrilmesine sebep oldu. Yetkililer genç kadının bedeninde hiçbir fiziksel yara ve iz olmadığını açıklasa da Gallanio'nun arkadaşları soruşturmanın derinleştirilmesini talep etti. İspanya'nın çok okunan gazetelerinden El País'in haberine göre, Gallanio'nun en küçük kızının annesine ulaşamaması sonrasında İspanyol polisiyle temasa geçtiğini ve genç kadının ölü bulunduğunu aktardı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.